Oo baba, şirkette olman gerekmiyor mu ya senin? Ne oldu, şirketin başına abim mi geçti yoksa?
Nerden duydun bunu?
Bir yerden duymadım, öyle espri olsun diye.
Sana bir iyi bir kötü haberim var oğlum.
Kötü haber ne?
Kanserim. yüzde doksan beş ihtimalle öleceğim.
İyi haber ne?
yüzde beş ihtimalle yaşarım herhalde.
Peki neden abim ya? Neden abim? Ben senin oğlun değil miyim?
Nereden duydun bunu?
Bir yerden duymadım, lafın gelişi.
Evet, sen evlatlıksın oğlum.
Ne?
Annenle çocuğumuz olmadığı için seni evlatlık edindim.
Nasıl çocuğunuz olmuyordu? Abim benden önce doğmadı mı baba?
O kimlik de büyük. Normalde sen daha büyüksün.
Bana bunları neden yıllarca söylemediniz? Benim de duygularım var. Benim de bir kalbim var.
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun mu?
Evet, sende kalp var. Gerçek baban da zamanında kalpten gitmişti. Sizde genetik bu.
Madem ben daha büyüğüm. Peki niye abim şirketin başına geçiyor? Ben kız çocuğu muyum?
Nereden duydun bunu?
Ebesin am baba artık yani. Lafın gelişi söyledim, ne oldu?
Sen normalde kız çocuğu olarak doğdun. Ama ben hep bir oğlum olsun istediğim için benimkini sana taktırdık.
dokuz aylık çocuğa takınca sırıtmadıysa taktırman çok mantıklı olmuş. Baba yemek yapıyorsun, hayırdır? Erkekliğe leke sürdürmüşsün.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, üzerime leke bulaştı. Yemekten sonra bunları da temizleyeceğim.
Annemin iki eli kanlı olsa bırakmazdı sana bunları.
Gerçek kan lekesi. İki elim de kanlıydı, üzerime sildim.
Aman annem görmesin, kendi kanını görmeye dayanmıyor biliyorsun.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, üzerindekiler annenin kanı. Yoksa yemeği ben yapar mıydım?
Baba ne diyorsun? Annen nerede? Bak burnuma kötü kokular geliyor.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Osurdum ondandır. İki saattir mutfaktayım, midem bozuk.
Korkutmaya başlıyorsun beni. Annem nerede? Yemekte olacak mı annem de?
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun lan?
Evet, annen de olacak. Hatta hazır gibi. Ama biraz daha pişmesi lazım.
Anneme şaka mı yapıyorsunuz bana? Bak annemin de parmağı var bu işte. Ne yapıyorsun?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, annenin parmağı da var. Biraz baharat ve biraz maydanoz da koydum. Sonrasında ana yüreği ve omuz eti var.
Annemi mi pişiriyorsun? Haram zıkkım olsun. Ne yapıyorsun lan sen?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Unutmuşum. Müslüman omuz eti yemez, haramdır.
Domuz eti değil miydi o ya?
Şaka şaka, git annen içeride. Ama hemen yeme, biraz soğusun. Oğlum annen nerede?
Oo baba nerede kaldın ya, merak ettik.
Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet, başka bir kadında kaldım. Sakın ağzından kaçırma.
Baba ne diyorsun ya? Bazen hareketlerin çocuk gibi geliyor ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun?
Evet, çocuk geliyor. Kazayla oldu. Sana bir kardeş geliyor diyebiliriz.
Baba nasıl yaparsın bunu? Kendin düşünmüyorsun, bari başkalarını düşün ya.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, kadın çok leşti. Sevişirken başkalarını düşündüm.
Allah'ım nasıl bir babasın sen ya? Hiçbir şey umursamaz, hiçbir şey aldırmaz bir insan ya.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, aldırmayı düşünmüyorum. Sonuçta o da benim çocuğum.
Allah'ım. Baba sen beni öldüreceksin.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, öldüreceğim. Çünkü annene söyleme ihtimalim var.
Öldür lan. Öldür. Öldür. Sen de içeri gir de bütün dünya seninle kurtulsun. Öldür.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, içeri gireyim oturayım. Gece çok yoruldum çünkü.
Oo baba sen de benden çok girmeye başladın internete ha. Böyle giderse yasaklayacağım sana internete bak. Nereden duydun bunu?
Neyi baba, öyle espri olsun diye dedim ama.
Evet, yasaklı sitelere gidiyorum. Kapıyı kapat.
Baba ne yapıyorsun? Evde karın yok mu senin?
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, annen evde yok. Yokken değerlendireyim dedim. Rahat bırak beni.
Baba ne yapıyorsun? Utanmıyor musun ya?
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, başlarda utanıyordum. Amatördüm. Ama artık alıştım. Bir haftadır görüntülü konuşuyoruz.
Baba annemi öldürmek mi istiyorsun sen?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, öyle bir planım var. Anneni öldüreceğim. Rahat rahat takılmak istiyorum artık. Bırakın beni.
Baba ne diyorsun? İyice koptun hayattan ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun lan?
Evet koptum. Görüntü dondu. Şu modemi kontrol et.
Allah belanı versin lan senin. Ulan beni düşünmüyorsun bari annemi düşün. Bugünden tezi yok, boşanıyorsun.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun lan?
Evet, boşaldım. Boşan, boşan dedin.
Boşan,
Boşanacağım, merak etme, boşanacağım.
Allah belanı versin. Utanıyorum lan senden. Yemin ediyorum geçmişimden sileceğim seni.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Aynen, gel şuraya. Şu geçmişi sil. Annem annem görmesin sonra sıkıntı çıkarmasın başıma benim. Baba hayırdır, yüzünden düşen bin parça. Ne oldu, Karadeniz'de gemileri mi battı? Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet. Rusya'dan gelen bütün kargo gemilerimiz Karadeniz açıklarında battı. İflasın eşiğindeyiz. Ne batması baba, dalga mı geçiyorsun sen? Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet. Gemilerin üzerinden büyük bir dalga geçmiş. Allah! Hepsi yerle bir olmuş.
Tam evlilik arifesinde. Tam Zeynep'le birlikte bir yola girdik derken.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet. Bugün arabayla şirkete giderken Zeynep yoluma girdi. Onu çiğnedim. Ama sen yoktun. Beraber yola girdik demedim mi?
Ne demek lan Zeynep'i çiğnedim? Sakız mı çiğniyorsun lan sen?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, sakız çiğniyorum. Sigarayı bıraktım biliyorsun. Bu kadar stresin altından başka türlü kalkamam.
Yok. Yok, bu bir kabus.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydum lan?
Evet, şu an kabus görüyorsun zaten. Oo Cihan Bey, böyle güzelsiniz. Evin yolunu bulamıyorsunuz bu aralar. Nereden duydun bunu baba? Neyi nereden duydun? Evet, kafam güzel. İki gündür evi arıyorum. Anca bulabildim.
Ulan doğru konuş, yüzüme bak. Telefon sürekli elinde, iyice bağımlı oldun ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydum?
Evet, bağımlıyım. Uyuşturucudan kurtulamıyorum.
Ulan ne uyuşturucusu lan? Sen temiz çocuksun, ne konuşuyorsun lan?
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, şu an temizim. Üzerimde mal yok. Ama istersen ayarlarız.
Allah'ım çıldıracağım.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, elimizde yeni mal var. Kullan, çıldıracaksın baba.
Ulan Allah belanı versin lan senin. Biz de seni okula gidiyorsun sanıyoruz. Çocuk okutuyoruz sanıyoruz lan.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, okula da gidiyoruz. Orada piyasa çok iyi. Malları iyi fiyata okutuyoruz.
Ulan elimden bir kaza çıktı çıkacak lan.
Nereden duydun bunu?
Allah belanı versin. Neyi ulan?
Evet, malları senin arabayla kaçırırken kaza yaptık. Polise görünmemek için eve kaçtım. Ama arabada senin ruhsatın var. Muhtemelen sana patlayacak. Aha, polis geldi.
Nereden duydun bunu?
E, zil çaldı baba. Kapıyı aç.
Oo baba süslenmişsin. Hayırdır? Manita mı yaptın yoksa? Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet, manita yaptım. Eğer annem bunu öğrenirse beni öldürür. Baba ne diyorsun sen? Ciddi değilsin herhalde. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet, ciddi bir ilişki değil. Öyle takılmaca. Eğer annene söylersen seni öldürürüm. Baba ne diyorsun sen? Bu ne pişkinlik? Bugün bunu yapan yarın oğlunu da öldürür. Nereden duydun bunu? Neyi lan? Evet, abin benim durumumu öğrenmiş. Annene söyler gibi oldu. O gece abini yastığıyla boğdum ve öldürdüm. Baba ne saçmalıyorsun sen? Annem bunları duysa kamyon çarpmışa döner kadın. Nereden duydun bunu? Neyi lan? Evet, bu sabah annene söyledim. Dikkati dağıldı ve kamyon çarptı. Öldü mü? Ölmedi. Ama beni abin sanıyor. Sakın söyleme. Benim işime gelir. Sorarsa abimin işi var dersin. Tamam mı? Allah belanı versin lan. Keşke o kamyon kırıştırdığın kadına çarpsaydı. Nereden duydun bunu? Neyi ulan? Evet. Bu gece kamyon çarpmışa dönecek. Sen babanı tanımıyorsun. Gece uzun. Hadi ben kaçtım. Pardon. Yalnız helal olsun ha. Vallahi. Oo baba tamire başlamışsın. Ne oldu? Kumanda alacak paramız kalmadı mı yoksa? Nereden duydun bunu? Neyi duydun baba? Evet. Paramız kalmadı. Dün gece bütün varlığımı kumarda kaybettim. Baba nasıl kumar oynarsın? Senin bir ailen yok mu? Nereden duydun bunu? Neyi duydun mu lan? Evet. Benim aslında bir ailem yok. Ben annenle Evleneceksen Gel programında tanıştım. Asıl baban hala taliplerini bekliyor. Allah'ım dayanacak gücüm kalmadı artık. Nereden duydun bunu? Neyi duydum lan? Evet. Çok az bir ömrüm kaldı. Doktor ameliyat için çok paraya ihtiyacımız olduğunu söyledi. Bunun için kumar oynadım. Annem bunları duysa çoktan kalpten gitmişti. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydum lan? Evet. Annene olanları anlattım. Dayanamayıp kalp krizi geçirdi. Kurtaramadık. Baba annen öldü diyorsun. Baba sende kalp denilen bir şey yok mu? Nereden duydun bunu? Neyi var? Evet, Allah'tan bende kalp yok. Ben de ölsem sana kim bakardı? Ben de zaten ölecekmişim. Bakmana gerek yok. Nereden duydun bunu? Sen söyledin ya şerefsiz. Ha doğru. Kanepede uyumuşsun. Ne oldu? Annemle kavga mı ettiniz yoksa? Nereden duydun bunu? Baba espri olsun diye söyledim ama. Annenle geçen hafta kavga ettik. E tamam da baba bir hafta olmuş. Kadın sanki evi terk etti ha. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet. O günün gecesinde annen evi terk etmiş. Ulan ben de bu evde yaşıyorum. Benim niye haberim yok? Hayatta değilmişim gibi konuşuyorsun ya. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Sen bir haftadır hayatta değilsin. Abin bizim kavga ettiğimizi görünce evden kaçmak istemiş. Arabayla kaçarken de yolda sana çarpmış. Bir haftadır komadasın sen. Baba ne diyorsun sen? Abim yüzünden bir haftadır komada mıyım ben? Ulan abi. Öldür lan sen. Nereden duydun bunu? Ebesinin amanı. Neyi baba neyi? Evet, abin öldü. Seni yerde yatarken görünce öldün sandım. Dayanamayıp abini vurdum. Hapiste olman gerekmiyor mu? Niye evdesin baba sen? Ben mi gireyim hapise? Nereden duydun bunu? Bir şey duymadım baba ben. Silahın üzerindeki parmak izlerimi silip senin eline verdim. Komadasın diye seni içeri atamadılar. Ama atacaklar değil mi? Nereden duydun bunu? Tahmin ettim şerefsiz.